Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. Öğrencilerimizin gündemlerini takip ettiğimiz bir kanal burası, bildiğiniz gibi günlük bursları paylaşıyoruz. Ama bu arada Cumhurbaşkanlığı Kabinesi'nin son dakika açıklamalarını öğrencilerimizi ilgilendiren yönüyle paylaşmaya devam ediyoruz. Bugün tabii pek çok konu konuşuldu ama ben size şu kadarını söyleyeyim. Emeklilerin maaşlarına zam beklentisi vardı arkadaşlar. Bu artık netleşmiş oldu. Kasım ayında çalışmayan emeklilere beş bin lira sadece bir defaya mahsus olmak üzere ek bir ödeme yapılacak. Bu kadar. Ama tabii çalışıyorsa yapılmayacak. Kasım ayının ilk haftasında hesaplarına yatırılacak bir defaya mahsus. Muhtemelen pek çok kişide hayal kırıklığı oluşturmuştur. Cep telefonları ve bilgisayarlardaki vergi indirimi konusu geçtiğimiz toplantıda açıklanmıştı. Onun üzerine pek çok öğrenci arkadaşımız artık somut adımlar bekliyor. Gidip telefonunu ya da bilgisayarını almak istiyor. dokuz bin beş yüz liraya kadar bir sınır vardı. Bununla ilgili bu toplantıda yeni bir açıklama yapılmadı. Yeni bir gelişme yok şu anda arkadaşlar. Bilgisayarlarda da telefonlarda da dokuz bin beş yüz liraya kadar alabiliyorsunuz. Bunun vergisi devlet tarafından karşılanıyor. Bu arada K Y K burslarıyla ilgili olarak da yine böyle bir kabine toplantısında artık bugünlerde konuşulması gerekiyor. En azından Ocak'tan itibaren öğrencilerimiz şu kadar öğrenim kredisi ve burs alacaklardır diye geçtiğimiz yıllarda yine bu dönemde söylenmişti. Bununla ilgili bir açıklama bu toplantıda gelmedi ama önümüzdeki toplantılarda yeni açıklamaları takip edip sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bildirimleriniz açık olsun. Görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.